Mustafa Kemal Atatürk için yapacağımız Kur'an tilavetinde Sayın Cumhurbaşkanı'nı da Hacı Bayram Camii'ne davet etmiştik. O elbette ki hem konumu itibariyle hem durumu itibariyle bu davete icabet etmedi. Ama Mustafa Kemal Atatürk'e yönelik saldırılara karşı da bugün bir açıklamada bulunup tepkisini gösterdi ve Cumhuriyet'in kurucusuna sahip çıkılması gerektiğini altını çizerek işaret etti. Bu açıklama bizim açımızdan son derece kıymetlidir. Ayrıca biliyorsunuz Cumhuriyet bayramlarında, hatta bu 10 Kasım'ın arefesinde Cuma hutbelerinde de Mustafa Kemal'in isminden bahsedilmemesi gibi bir garabetle karşı karşıyayız. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu tavrının Diyanet İşleri Başkanlığı tarafından ciddiye alınıp önemsenmesi gerektiğini ve böyle günlerde Cuma hutbelerinde Mustafa Kemal Atatürk'e duyulan değerin camilerimizde de ifade edilmesini buradan hasreten ifade ediyorum.